Hadi Vefa, hazır mısın? Ve başladık. Hemen kır kır kır. Oo, bir sürü şeyler çıktı bana Vefa.
Baba bunu öldü.
Vefa bir dakika Vefa, dur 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 bir dakika. Oo, Vefa hapse girdi. Vefa hapse girdi. Nasıl kıracaksın bakalım orayı? Bende kazma var. Ah!
Baba.
Bende kazma var. İster misin?
Bana, bana da kız.
İster misin? Al sana kazma attım.
Bana da kalsın.
Aa, sende de varmış. O kazmamı bana geri verir misin? At kazmanı bana. At kazmanı bana at. Kazmamı geri ver bana. Bana kazmamı geri ver. Aşağı attın Vefa.
Bana, o zaman bir tane daha kız.
Of ya Vefa, kazmamı aşağı attın.
Allah! Lan nerede?
Uuu, bir sürü şeyim var şu anda. Elmas pantolonumu giyiyorum. Elmas zırhımı giydim hemen. Uuu, süper helmet'ımı da taktım. Bakayım bakayım ama okum yok.
Baba aşağı düştüm.
Yağma sekiz saldırı.
Baba aşağı düştüm.
Nasıl aşağı düştün? Aha, yeniden geliyorsun. Vefa, orada lav var, lava dikkat et. Neredesin ya? <laughs> Vefa neden aşağı düşüyorsun? Ah! Vefa oğlum da oradan geçemiyormuş.
Hep aşağı düşüyorum.
Oğlum biraz hızlı koşup atlayacaksın oradan. Hadi bakayım. Heh, işte böyle. Hadi bak, o lava dikkat et, tamam mı? Lavı geçmen gerekiyor. Nereden geçiyorsun? Yanından mı geçtin? Aha. Aha, Vefa geçti vallahi. Hemen Vefa ile savaşmaya devam. Aa, bu ne?
Baba.
Oo, içerimde baksana Vefa, bir sürü şey.
O, o da benim.
Ha, Vefa senin yerine geldim. Gene mi düştün sen?
Evet.
Bakayım Vefa neredesin? Bakayım bakayım Vefa'ya. <laughs> Hemen pencereden sağ. Ana! Vefa bana vurma, tamam dur gidiyorum. Tamam dur, vurma Vefa dur. Vurma tamam, kendi yerime geçtim. Allah de be!
<laughs> Aa!
Düştüm ya ben. Aha. Bu ne ya? Nereye düştüm ben? Hay Allah'ım, kılıçla şunları kırayım.
Öldüm baba.
Ben de düştüm şu anda. Ben de ölüyorum Vefa. Aşağı düştüm şu anda. Elmaslarım, her bir şeylerim gitti. Yeniden doğdum. Aa, gitmemiş. Her şeyim var. Neredesin Vefa? Oğlum bir parkuru bitiremedik ha. Hiç... Oo Vefa ilerlemişsin. Oğlum sen benim oğluma mı saldırıyorsun? Ha? Bana değil, zombiye vur. Aha, oğlum öldürdü. Seni gidi, benim oğlumu nasıl öldürürsün sen? Oğlum bu ölmüyor Vefa. Ha, sonunda öldü, tamam. Gel oğlum. Senin yerine ben ee, şey yaptım.
Ben oğluma.
Düşmanlarını indirdim gari. Şimdi gel Vefa, hiç bak bunlara şey yapma. Üstünden atlayalım. Ah! Uh! Bu ne? Uh! <laughs> Bu neymiş ya Vefa? Bir dakika. Aha ya Vefa ya. Ben buradan da Vefa bana yardım eder misin?
Sonra
Oo, örs düştü kafama. Vefa. Ben burayı nasıl çıkacağım?
ben biliyorum, ben biliyorum.
Kazmam yok. Benim kazmamı aldın. Kazmam yok şu anda. Vefa gidemezsin. Vefa bana yardım etmelisin. Bir dakika, kırıyor muyum? Aa, inşallah bugün yarın kıracağız inşallah. Bakalım yani. Vur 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 vur.
Vefa sana bir bakayım.
Git aşağı.
Nerede, ne yapıyorsun sen? Şu an Vefa'nın ekrandayım. Heh. Şurayı da bir Şurayı da bir kırayım.
Aa!
Aha Vefa da düştü. Oğlum niye düşüp düşüp duruyorsun sürekli? Evet Vefa da şu an.
Baba ben sana yardım edeceğim, dur.
Bana yardım edene kadar ben zaten kendim kırdım Vefa. Dur bakayım. Evet kırıyorum şu anda. Tamam kırdım ben. Tamam ben kırdım. Hadi gel.
Aa!
Uzaktan kıracağım. Çok şükür. Bir balta geldi bak şu anda bana. Tamam baltam var. Baltam nerede? Baltam. Baltam nerede? Balta yok. Baltayı alamamışım bir dakika. Abi her bir şeyi alıyorum, baltayı alamıyorum ya. Bunu at. Heh. Tamam. Baltayı aldım Vefa. Neredesin? Aha. Hadi Vefa yürü gidiyoruz hadi. Bu ne? Lucky block.
Bakayım.
Allah de be. Of Vefa ne yaptın oğlum? Nükleer patlama yaptın.
Oo, yıkıldı artık.
Ee, nasıl geçeceğiz biz buradan Vefa? Dur oğlum ben senin için Allah geldim. Şimdi şuraya hemen bir yol yapalım Vefacık. Ben şimdi senin için oğlum hemen buralara yol yapıyorum. Aha bloğum bitti.
Ben yapayım mı?
Bloğun var mı oğlum?
Burada bir var.
Var mı? Dur bende bir beş tane daha taş var. Yap bakalım. Tamam Vefa geçti mi? Ben de Allah de be. Vefa neler çıktı etrafında senin. Hadi bakayım. Uuu yine bir sürü bir şeyler var. Vefa.
Öldüm ben dedim.
Allah! Vefa nereye çıktım ben? Vefa bana bak. Öleceğim. Of ya. Nereden? En baştan başlıyor.
Köpek şeyime çıktı, ben kazanacağım.
Bir dakika dur Vefa. Aha bir nükleer daha mı geliyor şu anda? Vefa dur geliyorum ben bir dakika. Vefa dur. Bitirme oyunu sakın bitirme. Neredesin şu anda?
Bitirdim. Bak.
Aha ya Vefa bitirmiş bile ya. Oğlum ama böyle olmaz ki. Ben sana yardım ediyorum hep. Sen de hemen oyunu bitiriyorsun Vefa. Al bakın Vefa oyunu bitirmiş. Heh. Sen de bas düğmeye. Al işte. Bak şimdi ben şimdi sen... Allah de. Vurma. Vurma dedim sana. Al. <laughs> Allah de be aşağı düştüm ya. Oğlum neden beni aşağı atıyorsun? Neden beni aşağı atıyorsun? <laughs>
İnme.
Uyuz Vefa. Neredesin sen? Bitirme yerini. Al işte Vefa'yla Lucky Block parkuru yaptık. Halimize bak. Ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Sen bana saldırıyorsun ya.
Baba ben, ben yukarı çıkıyorum. Ramazan'ı kınamazsın.
Ben şimdi seni yeneceğim, göreceksin.
Ama ben çıkıyorum bak.
Bak şimdi geliyorum. Bütün hızımla, bütün hızımla geliyorum şu anda Vefa. Aha. Aha bu silah çok önemli benim için. Vefa şimdi sana mızrak fırlatacağım, göreceksin Vefa. Neredesin sen bakayım?
Ben çok...
Oo tepeye kadar çıkmışız Vefa kardeş. Şimdi sen görürsün bak, atıyorum sana. Bak şimdi. Allah de be. Uy çok yukarı attım.
Vefa. Ay baltam yok ya. Tüh. Neyse şunları da giyeyim ben. Oo havucum var ha Vefa.
Bilmiyorum.
Bak şimdi bismillah diyorum ama yiyemedim.
Baba çok. Baba benim.
Vefa çok yukarı çıkmışsın ya. Baltam olsaydı senin yanına gelirdim. Aşağı atla hemen.
Hayır.
Yanıma gel.
Hayır.
Ya yeter, oraya kadar çıkıp ne yapacaksın orada?
Orada aşağı dedim seni döveceğim.
Aşağı inip beni döveceksin mi?
Evet.
Hadi in de görelim hadi.
Yemeyeceğim.
Hadi in, hadi in. Gelsene oğlum, gelsene.
Hayır hayır hayır.
Gel gel aşağı gel, aşağı gel. Korkak vefa, korkak vefa. La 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 la, korkak vefa gelemez ki. Gelemez ki. Gelsene. Aşağı atlasan oğlum. Delikanlıysan aşağı atlayacaksın vefa.
Hayır hayır. Gel çıkar zaten.
He? Çok mu az kaldı zaten? Tamam gel hadi bakayım. Ben de bunları kırayım senin altından. Gel gel oğlum gel, aşağı atla gel. Gel gel aşağı atla gel.
Hayır almayacağım.
Ben zaten bak buraya kadar kırdım zaten. Zaten aşağı düşeceksin birazdan. Gel buraya gel. Bu sefer beni aşağı atamayacaksın gel. Gel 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 gel. Kır. O Allah de <laughs> aşağı nasıl düşüp düştü.
Senin yüzünden, senin yüzünden.
<laughs> Oh vefayı indirdim. Na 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 na.
Ben ben de ben de buraya paylaşacağım.
<laughs> Vefayı parkurda yenemesem de öcümü aldım vefadan. Bir bir. Bence berabere bitirmiş sayılıyoruz Vefa biz bu parkuru. Sence kim kazandı Vefa, söyle.
Düştüm rafa.
Nereye geçtin?
Rafa düştüm. Bak, mavi euro düştüm ben.
Bakayım ben de mavi taraftayım. Neredesin mavi tarafta sen?
Bu da yok.
Hani neredesin ya, bulamıyorum seni.
Ben aslında çok ileriyim. Ben çok ileriyim.
Bak şimdi seni bulacağım, göreceksin.
Oo!
Oha iskelet. Ee.
Bu ne?
<laughs> Buldum seni Vefa.
Bana bana vurma.
Şimdi sen... Allah de be. Oo bir dakika, bu, bu yerin altında da Lucky bloklar varmış. Allah. <laughs> Vefa'yı indirdim. <laughs> Kardeşlerim, Vefa ile böyle parkur videoları istiyorsanız la. Ah biri var. Vefa vurma. Vurma. <laughs>
Senin senin yüzünden, senin yüzünden. Buradan, buradan kafanı şimdi. Şimdi dövüyorum, dövüyorum.
Çok iyi yendim Vefa'yı, çok iyi yendim. Hadi Allah'a ısmarladık. Sonraki videoda görüşmek üzere.
Hayır!
<laughs>